Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Seçime kadar C H P'yi paralize etme planı. Dün yaşananların ne hukuksal izahı var, ne siyasal izahı var. Neden söz ettiğimi anladınız. C H P'nin olağanüstü İstanbul İl Kongresi'ni mahkeme durdurmaya kalktı. Neden? Nedeni yok. C H P'yi karıştırmak, içinden çıkılamaz hukuki sürece sokmak, çaresiz bırakmak için desem, hukuk devletinde bir mahkemenin bu niyetle karar aldığına inanmak istemem. C H P'ye kayyum atayarak verdiği kararın olağanüstü kongre kararıyla çiğnendiğini, boşa çıkarıldığını düşünerek tepkisel karar verdiğini söylesem, iyi niyet sınırlarını zorlamış olurum. O zaman gelin ne olduğuna sakin sakin bakalım. dokuz Asliye Hukuk Mahkemesi'nin reddettiği başvuruyu kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi kabul etti ve C H P il yönetimini görevden aldı, yerine kayyum atadı. Resmen kayyum ama görevi kabul eden Gürsel Tekin ve arkadaşları kendilerini çağrı heyeti olarak tanımladı. Çağrı heyeti ne demek? Yeni bir kongre tarihi belirlenecek, delegeleri toplayarak yeniden il başkanını seçtirecek. Görevi bu. Gerçi Gürsel Tekin kavga varmış da tarafları barıştırmak için bu görevi kabul etmiş havası yarattı ama bu tutmadı. İnandırıcı olmadı. Kayyum mu dersiniz, çağrı heyeti mi bilmem ama görevi açık ve net. İstanbul İl Örgütü'nü yönetmek değil, seçime götürmek. Bu arada bir yandan da ilçe kongreleri sürüyor. İlçelerde yeni yönetimler, yeni delegeler belirleniyor. Bir ay sonra İstanbul'da yeni delegelerle bir kez daha kongre yapılacak. Mahkeme bu süreci de durdurmaya kalktı. Y S K'dan geri döndü. Bu ayrı konu ama niyeti izah etmek bağlamında önemli. Mahkeme Özgür Çelik'i görevden alıp yerine çağrı heyeti atayınca, delegeler çağrı heyetinin çağrısını beklemeden imza toplayıp olağanüstü kongre çağrısı yaptı. Seçim kurulu kabul etti. İl başkanınızı seçebilirsiniz dedi. Ne olduysa dün sabah oldu. kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi tek hakim kongrenin yapılmamasını istedi. İlçe Seçim Kurulu'na kongreyi durdurun diye resmi yazı gönderdi. İşin garibi valiliğe de aynı yazıyı gönderdi. Yani hakim polis yollayın müdahale edin mi demek istedi. Vali kongreyi başka türlü nasıl dolduracak ki? Sonuçta Y S K meseleye el koydu, kongre yapılacak dedi. Zaten hukuk mahkemesinin böyle bir yetkisi olmadığına daha önce de oy birliğiyle karar vermişti. Soru şu, hakim C H P kongresini yaptırmamakla neyi amaçladı? Yani açık ve net, C H P il yönetiminin kayyumda kalmasını değil mi?
C H P'nin İstanbul'da işlevsiz hale gelmesini değil mi? Zaten kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi ilçe kongrelerinin durdurulması kararını verirken niyetini beyan etmişti. Yeni delegeler seçilmeyecek, İstanbul örgütü kilitlenecek, kaotik bir ortam oluşacak. Böylece C H P Ankara'da olağan kurultayını bile yapamaz hale gelecek. Mutlak butlan kararıyla nakavt edilecek. Özgür Özel boşa çıkacak. Kongreler mahkeme kararıyla durdurulduğu için yeni bir karar çıkana kadar sadece İstanbul değil, genel merkezde kayyumda kalacak. Ne zamana kadar? Seçime kadar olabilir mi? Anlaşılan o ki büyük plan buydu. Hala bu C H P'nin iç işi, iktidar karışmıyor, devlet organları müdahil değil, karışmıyor diyen var mı? Yoktur herhalde. Özgür Çelik yeniden İstanbul İl Başkanı seçildi. Bugün yarın mazbatasını alacaktır. Plan bozuldu, sorun bitti mi? Hayır. Mahkeme atadığı kayyumda ısrar edip Özgür Çelik'i tanımıyorum derse ne olacak? Mahkeme destekli kayyum Gürsel Tekin direnirse, yerel mahkeme Y S K'nın kararını tanımıyorum derse, benim verdiğim karar geçerlidir diye bastırırsa, kayyum devlet gücüyle yerinde oturmayı sürdürürse ne olacak? Siyasi kaos. Bu sabahtan itibaren kuvvetle muhtemel bunları konuşmaya başlayacağız. Dilerim olmaz, dilerim yanılırım.